Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Trendyol Süper Lig'in 19. haftasında Fenerbahçe, Atatürk Olimpiyat Stadyumunda İstanbulspor ile karşılaştı. Sahadan 5-1 galip ayrılan Sarı Lacivertlilerde Cengiz Ünder, 4 gole imza attı. Müsabakaya 11'de başlayan Cengiz, 6. dakikada takımını 1-0 öne geçiren golü atarken, 34 ve 44. dakikalarda yeniden sahneye çıktı. İlk yarıyı hat-trick ile tamamlayan 26 yaşındaki futbolcu 46. dakikada 4. kez rakip fileleri havalandırdı. Sezon başında Marsilya'dan 15 milyon euroya transfer edilen Cengiz, bu sezon 10. lig maçına çıkarken ilk kez Kayserispor deplasmanında gol sevinci yaşamıştı. Başarılı futbolcu, dünkü performansıyla gol sayısını 5'e yükseltti. Fenerbahçe'de bir maçta 4 gol atan son futbolcu Enner Valencia olmuştu. Valencia, geçtiğimiz sezon Kasımpaşa müsabakasında aynı performansı sergilemeyi başarmıştı. Fenerbahçe'de bir lig maçında 4 gol atan son yerli oyuncu, 17 Aralık 2005'te Denizlispor'a karşı Semih Şentürk olmuştu. Cengiz Ünder, karşılaşmanın 68. dakikasında yerini Emre Mor'a bıraktı. Maçın ardından Cengiz Ünder, beIN Sports'a galibiyeti şu sözlerle değerlendirdi. Kariyerimde ilk defa hat-trick yaptım. Fenerbahçe formasıyla nasip oldu. Çok mutluyum, çok gururluyum. Kendimi çok iyi hissediyorum. İyi çalışıyorum, çalışmamın karşılığını da aldım. 4 tane gol attım, söylenecek pek bir şey yok bence. Genelde antrenmandan sonra takımla birlikte şut çalışmaları yapıyoruz. Attığım 4 gol de çok güzeldi. Çalıştıkça oluyor. 3. golüm ve ilk golümü çok beğendim. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.